Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz yepyeni bir Knight Online videosuna hoş geldiniz hocam. Dün bir PK videosu attım. İzlenmedi lan. Niye düşmüyor bu keşfete? Görüntülenmesi falan az. Kardeşim PK sevmiyor musunuz? Nasıl Knight kitlesi bu? Bir de yani clickbait olsun diye server'ı kitleten ne yaz, terleten. Terleten yazdık hocam. Açın bir izleyin ya bir önceki videoyu. Bir önceki videoya bakın kanka. Tamam, farm videosu atacağız. Arada onlara da bakın. Her neyse, bugün keyfimiz yerinde mi? Yerinde sayılır. Aslında yorgunuz. Neden? Bütün gün X bastık hocam. Bütün gün X bastım. Yani Çar'ın 79 olması lazımdı zaten. <laughs> Kaldı şurada 5 gün 5. 5 gün kaldı 5. 6 da olabilir. 6 gün sonra 79 olamazsak alamıyoruz Silver Gem. Oluruz ama yani sıkıntı yok. 78 yaptık çarımızı, %70 oldu. Onun ardından nerede kastık? Darkstone'da kastık partiyle 52 saat. Ondan sonra Titan'a gittim. Elimle 2 saat kastım. Öyle böyle kankam. Şimdi farm atma vakti. Farm atmaya başlamadan önce kardeşim ne farm yapıyoruz? Ağaç farm yapıyoruz. Eslant'taki ağacı döneceğiz. Boş slot şu anlık o var. Diğerleriyle uğraşasım gelmedi. 1-2 saat takılalım. Belki bus alırız. Belki MS alırız. Belki ne bileyim MS içerisinden dual rol atar. Ondan sonra gideriz onları kırarız falan. Neden olmasın? Kanka videoya geçmeden önce ne yapman gerektiğini biliyorsun zaten. Ne yapman gerekiyor? Abone olman gerekiyor. Beğeni atman gerekiyor. Yorum atman gerekiyor kardeşim. Hadi bakalım videomuza geçelim.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Ben başlamadan önce birazcık farm denedim. 7 adet TS'mizi kıtladık. Kaos'tan bir mavi kutu, Kaos'tan yeşil aldım. Yeşilin içerisindeki çitin armor göğüslük çıktı varıyor. Gittim onu da artı 7 attım kanka. 2 tane. Hatta 2,5 tane mavi kutuya denk geldi. Yani bugün Kaos'tan 3 tane mavi kutu almış oldum. Öyle yapıyorum kendime. Şöyle bir şey var. Ben de Kaos'a girsem bilmiyorum. Her seferinde de böyle oldu. Ya içinden çıkan yeşil kutuyu kırsam ya Raptor atıyor ya IB atıyor ya da çitin atıyor, o da 7'ye geçiyor. Bilmiyorum. Belki de hakkım olduğunu mu düşünüyor oyun, anlamıyorum ama anlaki yaşadık diye. Her neyse bunu da TV'den aldık. Bunu da basalım. Bu yanar ama ya. O kadar da değil. Bu da geçerse yani kanka ağaç var şey ağacı kesmeyiz. Yok keseriz tabii canım. Şimdi kimse upgrade yapmıyorken bu da geçerse benim farm katlamış olacak. Çarının yüzdesi 77. Siz görmüyorsunuz ama bakın burada %77.08. Güzel, artı 6. Geldi mi o an?
Hadi ya. Ahak olmadı. <laughs> O kadar da değil. Hiç beklentim yoktu. Artı altıda salsa mıydık? Ne siklet ya. Biz alacağımızı aldık zaten. Gidelim farmımızı atalım. Helalimizle para kazanalım hocam. Hemen slota geçince bir bakacağız. A3 döneriz gibi düşünüyorum. Birazcık fazla pot ve mana yiyecek ama neden olmasın. Eskiden burayı mage'ler bir kapatıyordu, bir kapatıyordu. Ondan sonra nerf yedi. Ardından bir daha nerf yedi slot. Ardından ve de içerisindeki şeyler bug'a girmeye başladı. Eskisi gibi değil. Ve de canı falan arttı galiba. Yani <laughs> slotu dönmeyin diye her şey oldu kanka. O yüzden boş diye biliyorum. Şimdi gideriz. 3 parti adam olur. Seyredin. Hiç bakmadım. Slotun önüne geleyim, açayım kaydı. Tamam, slotumuz boş. Bak şimdi AP'mi gösteriyorum. Tamam. AP'm kaç? 1960. Defli bir şekilde. Defansım kaç? 1462. Neye hızla kesebiliyoruz bunu? İyiymiş lan. Vallahi ya. Görüyor musun kardeşim? Bak bak. Komboyu görüyor musun? Bak komboyu bir kes. Fail veriyor mu? Bu şekilde dönülür kanka burası. Burası bu şekilde, burası var ya, paramparça ederiz. Saatimiz kaç? 1.40. Bir saat geri olduğu için buradan. 1.40 sa tamamdır. 2.40'dayken üzerimizdeki dropları göstermekle şeyiz. Mükellefiz galiba. <clears throat> Burası zehir mi atıyordu? Ne atıyordu lan burası? Bir şey atıyor ama atmıyor. Ice atıyor burası. Evet, Ice atıyor. Dikkat edin burada Ice'a. Üzerinizde kür mutlaka bulunsun. Uzaktan bir şekilde yavaş yavaş koşmayın kankam. Bu arada videoların genel olarak değerlendirmek gerekiyor ise. Şimdi kardeşim Better Peace bana olmaz. Yah. Videolar gayet güzel gidiyor. Benim izlenme saatim doldu. Lakin abonemiz 805'te kaldı. Belki bu video yatana kadar 810 olur. En son videomda söylemiştim galiba az kaldığını. Saat doldu, abone de olmadı kanka. Ne yapacağız bu işi? Merak ediyorum yani. İnanın gerçekten şu platformdan ne kadar para kazanabileceğini merak ediyorum. Bunu sizlerle paylaşırım. Az buçuk olsa bahsederim daha doğrusu. Hepsinin yayınlanması galiba yasak ama bir heyecan var içerisinde, içimde. Bunu da sizler sağladınız. Teşekkür ederim. Az kaldı be. Vallahi az kaldı. Uğraştığım YouTube üzerinden 7-8 ay içerisinde harbi diyorum. Vay be. Bu slotu bu arada en iyi şekilde nasıl dönersin biliyor musun? 8 IB'ni alıyorsun kanka. 8 shell setini <laughs> yapıyorsun. <laughs> Sonra geliyorum burada bunu dönüyorsun ama. Yok bunu değil de yani 7 metre sette falan slot boş kalmadığında server'ın ilerleyen zamanlarında ve de dual rol ile kanka. Rolü unutmuyoruz. Defansımız yine yüksek olması gerekiyor. Çok güzel dönersin bu slotu bilginize. Ama bu slotun tabii öncelikle ne attığını öğrenmemiz gerekiyor değil mi kanka? Baştan bir bunun ne attığını öğrenelim. Ondan sonra bakarız. Bu slotu bu videodan sonra dolu görürseniz bana küfür etmeyin.
Deniyoruz kanka. Başka diğerleri hepsi full. Ne yapalım? Bunu dönüyoruz. Bakalım bugün de burada takılalım. Çok konuştuk galiba. Biz çok konuşmayız. Az az konuşur çok iş yaparız değil mi? Aynen kardeşim. Tamamdır, ben geliyorum. Bus mu satarsa gösteririm. Hadi bakalım, bol şans. Yine çok güzel bir slottayız kanka. Yine fenayız yani. Tüm RPR'ler geldi. Yarım saat geçti. <laughs> Droplar ateş ediyor. Ateş. 24K, 4K, 104, 133K. Bari adamın görevini yapalım ya. Şey bitene kadar. Şunu şöyle at şuraya. Şunu şöyle yapıştır. Abi bu gerçek değildir umarım ya. Bu neymiş oğlum? Yine bombayız ha. Karın drop şansı kapalı büyük ihtimalle. Kardeşimiz geldi. Görevine yardım ediyorum. Bir de yani pot mana hazarcandığı halde bu şekilde. <clears throat> Zarar ettik yani slottan. Vallahi fenayız. Dırırırırırım, dırırırırırım. Aynen kanka. Devam. BDV gireceğim. BDV çıkışında açarım kaydı. BDV çekene kadar 10 dakika daha durdum. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var şu oyunda. Yani oyunda BDV tıklıyorsun. Çarın hani DC olsa anlarım. Okey. Yani tıkladıktan sonra bırakıp gidiyorsun kanka. Yani muhtemelen 10-15 tane bilgisayarım var ya da 5-6 tane. Tıklıyorsun sağdan soldan bir yerden. Bir yolunu da bulmuşsun. Normal şartlarda aynı IP üzerinden tıklayamazsın. Öyle bir dünya yok. Bir yolunu da bulmuşsun. AFK kalıyorsun. Priest'imiz AFK. 3 tane mage var partide. Bir tane yamuk bovlu adam var. Hadi yamuk bovlu pek yadırganamaz BDW için. Eyvallah. Ama Priest yok. Karşı taraftan gelen kişiler sanki böyle yıllardır birbiriyle oynayan kadro misali kardeşim. 3 tane varıyor. Bir tane Battle Priest, bir tane BP'si var. Bir tane şey BP diyorum ya. Bir tane DB'si var. Bir tane Kür Priest'i var. Bir tane muazzam bir şekilde TP mage'i var. Adamları son canında çekmekle mükellef olan. Yani benim grubumda niye sakat insanlar var? Niye karşısı sanki yıllardır birlikte oynuyormuş gibi? Bu durum sadece bana mı denk geliyor yoksa oyunun genel bir sıkıntısı mı bu? Yani partiler şey olarak mı düzenleniyor bu oyunda? Yani şöyle bakıyor, durumu iyi güzel. Hop, biz bunu nereden vurabiliriz kardeşim? Bunu etkinlikte çakalım AFK'leri, çakalım oyunu bilmeyenleri ya da çakalım 4-5 tane mage'i. Mage'leri kızmıyorum bu arada. Aynı anda 3 tane mage'in partiye gelince kaybediyorsun. Bir tane mage gelse eyvallah ama 3'ü olmuyor. Harbi diyorum olmuyor yani kanka. Kurtarmıyor ya.
BDW'leri bu şekilde kaybetmekten harbi diyorum yıldım ya. BDW'den biz 100 defi kolay kolay alamayacağız gibi duruyor. Bu arada ağaçtan ben şey aldım. Shell aldım. Enteresan bir drop'tur. <laughs> Bu drop'u beklemiyordum. Bir tane shell attı. 300K'lık bir çöp attı. E kanka 40 dakika döndük. Bu slotu anladık ki neymiş? Çöpmüş. Kusura bakmayın, o 40 dakika içerisinde bana kesinlikle bir tane bu satması lazımdı. En azından devam edeyim diye. Hocam bu slotu dönmemenin bir sebebi varmış elbette. Bunları da böyle çöpe atarız. Hiç uğraşamam, bunlar satılacak da gidecekti. Bu shell'i de yani ister BM'den sat, ister gel de burada kır. Kırdık. İki tane <clears throat> cam potunu <laughs> aldık hocam. Güzel. 10K bile etmiyor ya. Evet, gidelim başka bir slot bakalım kendimize. EMC'de. Ya da herhangi bir yerde. Niye böyle yaptı bilmiyorum ya oyun. Gerçekten bazen zorluyor. Şanslıysan ya da şeysen, şanssızsan çok fark ediyor, günün geçmiyor yani. Ben bugünümü zaten XP için aldığımdan dolayı. Oo, ya pek de sıkıntı değil. Zaten alacağımı aldım, ayıptır söylemesi. Şu 3 yeterli benim için. Nerede? Live'da gidelim bakalım. Boş slot varsa ben burada bir boş slot kovalayayım. Olmadı bir yere şeye bırakalım. Artık Uruk Blade'den MS alamıyoruz. 78 level olduk. Bu da kötü bir durum. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur. Sadece CZ'de farm atabiliriz gibi geliyor şu an. Adam akıllı bir şekilde bizi besleyecek. CZ'de de 1'e çıktığımda hala da giremiyorum kanka. Mesela şu an saat gecenin kaçı? 2:30 oldu. Hala da bana sıra sayacak. O derece o denli kötü. Stone Golem boşsa dönerim. Tamamdır, dönüyoruz burayı. Bir saatte buraya dönelim. Sonra 1'e geçeriz. Ex-party bırakırız. Uyanınca üzerimize gelenleri kırarız ederiz. Bir şeyler yaparız yani. İyi iyi, fena değil. Bu Stone Golem'i dönelim. Buradan bize MS atsa ben okeyim ya. Vallahi bak MS atsa okeyim yani. Biz artık burada adam akıllı pot harcamayız çünkü. Çarımız güçlendi. Ve de seri ölüyor baksana. İyi yani. İyi, buraya dönülür dönülür. Bir tık slot bekleyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ben buraya bir döneyim kanka. Burası niye boş lan? Aa, sonunda anladınız herhalde kanka buranın sizde farm getirisi bırakmadığını. Vallahi sonunda anlamışlar. Yani 3-4 kişi burayı dönmenin hiçbir anlamı yoktu. X kasıyor olabilirsin ama 2'de kasılmaz ki. X plan yok. Bir şey yok. Burada duruyorsun. Hiç yoktan iyidir kıvamında ayırırlar herhalde. Kanka bu arada o kadar tuhaftır ki Uruk Play'de Uruk Turan'a yani Grele falan alayına bıraktık X kasmak için. Kardeşim bir çarın üzerine hiç mi sabah uyandığında MS düşmez ya? Nasıl bir şeydir bu ya? Bu çarın üzerine sadece ben elimle farm attığım zamanlarda bir ya da iki tane alabiliyorum MS'yi. Niye öyle?
Bak burayı 2 saat dönebilirim bu arada. Burası sarar beni. Biraz üzerime pot depolarım ilk RPR'den sonra. Sonra gelirim burada takılırım yani. Stone Golem iyidir. Burası çöp atar, bus atar belki. Gerçi <clears throat> EMC'deki pek fazla bus atmıyor bilginize. Shell atar. Ay ay, alışkanlık olmuş bak, loop basıyoruz. Shell atar, çöp atar, MS atar. Umarım MS'mi alırım kanka. Alamazsam o da üzülürüz. Gerçekten MS'ye ihtiyacım var. Hem X kasmam için hem de belki böyle bir drop atar, mrop atar da daha skill'leri açacağız ya. 70 skill'e hazır, level bekliyorum bu arada. 5 tane tozum var. Bir level sonra 70 skill'im açılacak. Deli gibi farm artı kendimizi korumaya başlayacağız. PK'da da iş yapacağımızı düşünüyorum açıkçası. Öyle yani kankam. Yine çok konuştuk ama bir saat sonra görüşürüz. Saat 2.30, 3.30'da devam. Kardeşim bak Allah. Kardeşim. Ulan slotu dönüyorum diyorum ki bu slot ne kadar iyi ne kadar iyi derken ananı avradını 70 M attı slot.
Akıyor bu akşam maşallah.
Kardeşim 70 M attı slot ya. Devam. Harbi diyorum devam valla. Lan hiç beklemiyordum ha. Üf ne diyorsun ya. Bir anda Battle Priest açıp içinden geçmedik mi peki ortalığın? Bir anda ama. Kanka hiç beklemiyordum ya. MS falan atar diyordum. Bu arada güzel şey atıyor ha. Harbi diyorum. Bak bir tane de burada yokmuş lan gerçi. 4-5 parça shell var. <clears throat> Çöp de atıyor. Yaklaşık 40. dakikayı doldurmuş bulunmaktayız. Gelirimiz 70M. Diğerleri de sayarsak 73 falan vardır herhalde. Ulan oha 1 GB attı amına koyayım slot. Easy. Artı 4 değil değil mi? Bir daha kontrol ederim bunu da. Direkt artı 6 ya. Tamam tertemiz bitti gitti. Large Breaker artı 6. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Valla. Hiç umudum yoktu biliyor musun? Burayı döneriz 3 saat falan diyordum. Sabah 6'da da yatarız kafasındaydım ama şimdi bilemiyorum ya. Saat 3 5'e kadar 3 saate tamamlarız burayı gene de. Vallahi iyi iyi. Daha ne olsun. Var mı böyle para kazandıran slot? Yok. Tamam. Best slot olarak burayı kaydettik o zaman. Bir de EMC'dekinden aldık ya. Eslant'takinde daha yüksek oranı atma olasılığı. Bilginize en son 70 M'ydi. En fazla düşeceği şu anlık fiyatı 60 M'ye düşmüştür. Çünkü şu an çok değerli bir item. Fazlasıyla değerli bir item. Bilginize. Kardeşim kardeşiniz kazanıyor. Ben devam ediyorum.
Arkadaşlar bir saatimiz neredeyse tamamlanmış bulunmakta ve de şimdi çöpleri satacağız. RP'lerimiz geldi. Ok alacağız. Tekrardan slota geri döneceğiz efendim. Bir bakalım çöplerimize. Çöpleri yüksek fiyatla atar burası. <clears throat> Umarım dediğim gibi olur. Aynen öyle kardeşim. 1M800K buradan kıt. 6 tane şelimiz var. MS maalesef ki alamadık ama tabii ki de large breaker aldık. Yani bu slotta bütün gün dursak yine kar yine kar kanka. Güzel, bunları depoya atacağım. Bir sonraki saatte tekrardan görüşmek üzere. <clears throat> Uzun zaman sonra iyi geldi be. Vallahi uzun uzun süre sonra iyi geldi yani bu slotun verdiği para. Güzel. Arkadaşlar farmımızı sonlandırmış bulunmaktayız. Çünkü X-Party bulundu. Yaklaşık 50 dakika daha döndük zaten. Şöyle bir hemen gelirimizi hesaplayalım. Bu MP rek çıktı da bu para etmiyor maalesef. Bunun 101 AP olması lazım. 1M 100K buradan kıt. Bu sattı, MS attı slotumuz. Bu arada bunu da söylemeyi unuttum. Bir an önce XP yetişmeye çalıştığımdan dolayı birazcık heyecan yaptık galiba. Arkadaşlar slotumuz 6M nakit bıraktı. Bununla birlikte 8M ediyor. Bir adet MS'miz var. <coughs> Large Breaker'ı zaten biliyorsunuz kanka. İçinden geçtik. 60-70 M arası bir fiyatı var. 76 desen 78. Shell'lerimiz var. Shell'leri gidip kırarız kanka. Şu da kırılıyor. Artı 7'leri kırılır, haberiniz olsun. Ondan sonra ben üzerime geniye hammer'ı alıp ne yapıyoruz? Gidiyoruz XP bırakıyoruz. Bıraktığım yeri de sizlere göstereceğim. Shell'leri de kırarken gösteririm. Hocam geldik shell'leri kırmaya. Eğer buradan da bir drop alır isek ah. Bak bunu ne zaman atsa atmıyor deko falan ya. Benim de totemim bu hocam. Vallahi gitti şansımız. İki tane deko da olabilirdi bu. Yak yak gitti. Bunu atmaması lazımdı. Bilmiyorum bendeki bir sapıklık mıdır bilemem ama harbi diyorum bu attığı zaman yak. Tüm şansımızı bundan kullanmış oluyoruz. Kardeşim shell'lerden maalesef ki bir şey alamadık. Ben gidiyorum. Arkadaşlar hesabımızı Giant Golem'e bırakıyoruz. Şu anlık saatimiz 4.30. <coughs> 12'ye kadar buradayız. Kaos'a kadar. Bilginiz hocam. Kaos yani uyuyacağım. Kaos'tan önce açar videoyu bitiririm muhtemelen.
Güzel. Bir bakalım burası ne atacak. 3-5 belki bu buz şeyden kalma buz. Stone Golem'den. Üzerimize buz atarsa gelsin diye. MS atmasını istiyoruz. Hesabımızın en azından %95 olmasını istiyoruz. Sonra 2 MS atsa 3 MS ile çarımızı 79 level yapıp ardından 70 level skillimizi açmak istiyoruz. Hedefimiz bu sabaha kadar. İnşallah olur. Boşa durmasından iyidir. Güzel exp geliyor. Yani güzel değil aslında, hiç de güzel değil. 80k geliyor da. Yani burayı bulabildik. Her yer dolu. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Hocam ben uyuyorum. Bakalım, gayet güzel farmladık. Çok iyi farmdı. <laughs> Çok temiz kararında. Öyle girdik, ne yaptık? Bütün gün exp kastık. Onun kaydını almadım. 2-3 saatte farmımızı attık. Etkinlikler hariç. Bastığımız şeyi falan da sayarsak bir GB'yi geçtik yine ya. Mavi kutu 11M desen. Ondan sonra şeye çitin göğüsle 25 desen 36 ediyor zaten. TS'lerden 2M gelse 7 tane vardı. 2.5 gelse, dur bakalım, 2800. 3 geldi diyelim. 11 40, 40 sadece orası. MPRK 70 60 dedik. 1 GB. 10 M'lik çöp attı. Daha MS'lere gireceğiz. Shell'lerden ne yazık ki yanlış oldu. Bir GB geçtik kanka. MS droplarıyla falan sabah uyandığımızda eğer çitin falan atarsa yine upgrade deneriz. Çar'ın bugün şansının güzel olduğunu düşünüyorum. Bir de oradan kıtlarsak 1.5 GB'leri falan geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Hocam sabah görüşürüz. Arkadaşlar saat 2 oldu. Kalsa uyanamadık. <laughs> İyi uyumuşuz vallahi yorgunluktan. Vallahi böyle üzerimize çöpler birikmiş. Güzel. Fena değil. Bunlar çöpte. Aslında bu da çöp. 2.5 M'den kurdum, satılmıyor. 1M 700K şöyle bir tıklayalım. Cleaver'ları da satıyoruz. 771K'da buradan. Güzel. 20M'ye doğru yol alıyoruz. Bir tane de bu var. Çisimlerimiz de bu şekilde. Güzel çitin atmış. Bunları upgradeleyeceğiz şimdi. İçinden bir tanesi 7 geçse kafidir. Bakalım bu çitinlerden ümitliyiz. Bugün şansımız var. Res gelmiş. Yine DC olmuş. Galiba oyuna girme sıkıntısını kaldırmışlar. Gece öğlen 2'de A1'i sıra saymadı. Patır kütür girdi hocam. İyi. Ex klanımızı da bulduk. Güzel güzel. Ya da res daha yeni geldi. Ben res'e uyandım. O da olabilir. Hemen şunları bir serisinden artı 4'e patlatıp geliyorum.
Arkadaşlar maalesef Rogiyeler gitti. Warrior'la başlayacağım. Warrior'un aynen öyle. Artı 5. Artı 5 güzel. Bir artı 5 daha çok iyi gider. Bu da artı 5 geçerse güzel. Yine Warrior'la devam. Ya Roge'ler gitti ya. En değerli parçaları yaktık ya. Şu an buradaki en değerli parça Warrior'du. O da gitti. Bunlar kaldı. İyi artı 7 deneyebiliyoruz. Güzel, 2 tane artı 7 deneyebiliyoruz. 2 artı 7, 2 tane artı 6'dan. Bu arada bu 7 geçerse ne oluyor bir tanesi? Aynı hesaba denk geliyor çitinleri sattığımız halden. Yandı. Geçmezse de komple 2.5 M zarara girmiş oluyoruz. Yani Giant Golem'e bıraktığımız zarar olmuş oluyor. Yandı. Çok iyi. Sağlık olsun. Alacağımızı aldık zaten biz bu videoda. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kaos'a giremedik. Çarımız level atlamadı. MS atmamış. Gerçi dur lan, bir tane de MS var. Aa dur, MS'ye de gireyim geleyim. Şöyle şöyle şöyle. Bunlar da varmış. Bunları da satalım. HP rekli bir şey atmış gene ama maalesef ki HP rek para etmiyor. Ay, 590 tane mana potu yemiş ha. Çok iyi yani. Uyanana kadar. Bu burada. Bunu şöyle bir at. Şunu şöyle bir al. Şöyle. İyi, fena değil. Tamamdır. Ben MS'ye girip geliyorum. Son olarak ondan sonra kapatalım. Evet hocam, sona gelmiş bulunmaktayız. Hadi lan bile. Hadi lan. Bayağıdır. Aha. Ha, Old Curse Neck. Güzel güzel. Hayırlı uğurlu olsun. XP'miz de %99 oldu. Bir level atlatacağız herhalde. Bir levelimiz var gibi duruyor. Vay güzel güzel. Daha ne alalım ya kanka, biz bugün gece yaptığımız 2-3 saatlik farmdan sonra daha ne yapalım yani ya kardeşimsin. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Kankacığım videomuz buraya kadardı. Umarım bilgilendirici ve de keyif aldığınız bir video olmuştur. Ki ben sevdim videoyu. Güzeldi. Şanslı olduğumuz bir videoydu. Bunun ederi var, bu satılır direkt pazarda. Bu yüzden bunu böyle koyalım kanka. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz? Abone olmayı, like atmayı ve de yorum atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir önceki videomda galiba sigaram gözükmüş, o yüzden keşfete düşmedi. Bu video bari düşsün. Kanalımız gelişsin. Hocam saatimiz doldu. Sadece 202 yok 192 abone eksiğimiz var. Bunu da tamamladıktan sonra YouTube ile partner oluyoruz inşallah.
Yani dediğim para kazanmam açılıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Esenlikler dilerim. Kendinize de çok dikkat edin kanka.
And baby, I love it when you're flowing it. Time to give it to daddy, nigga. Now tell me how you want it. How do you want it? How does it feel? How does it feel? Coming up as a nigga in the cash game, living in the fast lane. Real. Tell me, how do you want it?